Hadi git annem. Hadi git. Hadi git oraya koş. Al telefonu git al. Hadi git al annem. Hayır. Hadi telefonu al git. Koş.
Bak bak burada. Aa.
Hadi git al.
Hadi koş. Ben yokum. Benden. Ha, hile oluyor bu ama hile. Ha? Kendin gideceksin. Ben yokum. Hayır. <laughs> Bana gelmek yok. Hayır. Mehmet ben yokum. <laughs> Ya Mehmet. Hayır ya. Mehmet bu hilebazlık oluyor. Kurnaz. Hı, tamam hadi biraz ilerledin.
Hadi git.
Çok